Hocam 3-0'lık net bir galibiyet. Bu arada playoff'lara gidiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün 3-0 kazandık. Yani sezon başından beri çocuklar zaten çok büyük mücadele ediyorlar. Hakikaten çok çalışıyorlar antrenmanlarda. Gelişiyorlar. Sezon başından beri hep şunu söylüyoruz biz. Hem paylaştığımız yerlerde hem de çocuklara söylüyoruz. İlk başta oyun anlamında gelişecekler. Davranış anlamında gelişecekler. Motivasyonlarını yükseltecekler. Bunları gerçekleştirdikleri zaman bir tık daha bir adım daha atmış olacaklar diye söylüyoruz. Yine bu düşüncedeyiz. Bu sezonda o anlamda iyi geçti. Çocuklar gelişiyorlar, geliştiler, daha da gelişecekler. Şimdi artık bu maç bitti. Bir tane daha maçımız var bu grupta. Ondan sonra playoff maçına geçeceğiz.
Playoff'larda hedef nasıl olacak hocam?
Şimdi orada maç maç oluyor. Sonuçta bir final maçına çıkacağız. Biz hazırlanacağız. Yani iyi oyun. İlk başta derdimiz o. İyi oyun oynayalım. Denizlispor'u ve Denizli'yi iyi bir şekilde temsil edelim. Önceliğimiz bunlar. Ama onun devamında da eğer kazanabilirsek, yapabilirsek bir sonraki maça bakacağız.
Hocam bu arada kadroda sıkıntınız var. Kaleciniz sakatlandı sanıyorum. Alttan bir kaleci aldınız.
Tabii.
Bu arada yedek kulübenizde kaç oyuncu vardı? Fazla yoktu değil mi sanırım?
Tabii 14 oyuncu yazmak zorundayız. Şöyle bir durumumuz var. Sezon başından bu yana zaten 15 kişilik bir kadromuzla devam ediyoruz. Sakatlarımız oluyor, cezalılarımız oluyor. 16 grubundan, U16 grubundan, Mahmut Hocam'ın grubundan oyuncu takviyesi zaman zaman zaten sağlıyoruz. O oyuncular da buraya gerekli takviyeyi sağlıyoruz ve faydalı olmaya çalışıyorlar çocuklar. Kalecimiz de Harun 2 hafta önce buradaki Bolu maçında sakatlandı. Daha sonra Yasin hem o maçta oyuna girdi sonradan hem de son 2 maçtır. 11'de kalecimiz olarak o çıkıyor. Başarıyla görevini yerine getirmeye çalışıyor. Elbette bütün oyuncularımızın olduğu gibi Yasin'in de geliştireceği şeyler var, eksiklerimiz var. Ama olumlu. Bugün de Arda mesela hem gol attı biliyorsunuz hem de U16'dan aldığımız oyuncularımızdan biriydi. Yani bir şekilde Denizlispor'un altyapısında hem oyuncu gelişim anlamında hem de kadro genişliği anlamında yol kat etmeye çalışıyoruz hep beraber.
Teşekkür ederim hocam. Başarılar.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.